Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte fiiller konusuna başlayacağız. Evet, fiil diğer ismi eylem. Fiilleri anlamına göre göre üçe ayıracağız çocuklar. Birincisi iş, kılış fiili. İkincisi durum fiili. Üçüncüsü oluş fiili. Evet, iş kılış fiili nesnesi olan ya da nesne alabilecek durumdaki fiillerdir. Mesela sevmek sözcüğü eylemi sevdim, okumak, okudum, yazdım, çizdim. Nesne alabilecek durumda olan fiillere dedik. Nesne bulmak için neyi soruyorduk çocuklar? Neyi, kimi sorularını. Sorabilir miyiz? Neyi sevdim, neyi okudum, neyi yazdım, neyi çizdim? Bunlara cevap alacağız gibi duruyor değil mi? Bunun size pratik yolunu göstermek istiyorum. Bu fiillerin önüne direkt onu sözcüğünü getirebiliyorsak fiilimiz iş kılış fiilidir. Onu sevdim, onu okudum, onu yazdım, onu çizdim. Oldu mu? Evet. O zaman bu fiillerimiz neymiş çocuklar? İş kılış fiili diyoruz. Tamam mı? Nesne alabilen ya da nesnesi olan ya da nesne alabilecek durumdaki fiillere iş kılış fiili diyoruz. İkinci fiilimiz durum fiili. Öznenin durumu hakkında bize bilgi veren fiillerdir. Burada neyi kimi sorularını soramayız. Burada nesne yoktur. Dolayısıyla onu sözcüğünde getiremeyiz. Mesela oturmak, gülmek, ağlamak. Onu oturdum mesela. Onu güldüm, onu ağladım. Oldu mu? Hayır. Öznenin durumu hakkında bize bilgi veriyor mu? Evet. Ne diyoruz o zaman biz buna? Durum fiili diyoruz. Oluş fiiline gelecek olursak, insanların e, müdahalesi dışında oluşan, yani doğada kendiliğinden oluşan fiillerdir diyoruz. İnsan müdahalesi yok çocuklar. Mesela boyun uzaması, uzamak. Mesela küflenmek, bayatlamak, Büyümek, sararmak, paslanmak. Şurada yazdığımız fiillere, eylemlere bizim bir e, dur deme gibi bir şansımız var mı? Durdurabilir miyiz? Hayır. Bunlar kendiliğinden oluşan, insan müdahalesinin olmadığı fiiller. Ne diyormuşuz çocuklar buna? Oluş fiili. Şimdi burayı anladığınızı düşünerek evet, fiillerde kip konusuna geçelim. Fiilde kip. Evet, iki başlığa ayıracağız çocuklar. Haber kipleri. İkincisi dilek, tasarlama kipleri. Evet, haber kipleri önemli özelliği zaman anlamı taşımasıdır. Haber kiplerinde ne varmış? Zaman anlamı var. Dilek, tasarlama kiplerinde zaman anlamı yok. Zaman anlamı yok. Burada az sonra da göreceğiz. Gereklilik, dilek, şart, istek, emir gibi anlamlar var diyeceğiz. Evet, şimdi buradan başlayalım. Birincisi görülen, bilinen, dili, geçmiş zaman. Üçü de aynı çocuklar. Görülen, bilinen, dili. Üç ikisini de bilmemize fayda var. Ekimiz dili. Buradan da çıkaracağınız gibi ekimiz ne çocuklar? Di, dı, du, dü, tı, ti, tu, tü. Evet. Bir fiil çekimleyelim. Mesela kal sözcüğü. Kal. Ekimiz neymiş? Eklerimiz. Hangisi uyar çocuklar? D. Şu şekilde yazalım önce. Kal, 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 kal. Eklerimizi getiriyoruz. Şimdi de şahıs eklerini getirelim. Kaldım, kaldım, kaldı. Kaldık, Kaldınız, kaldılar. Bu ne çocuklar? Fiil kökü. Şu, kip eki. Şu da ne çocuklar? Şahıs eki diyoruz. Şahıs eki ile iyelik ekini birbirine karıştırmamamız lazım. Şahıs eki nereye geldi? Fiillere geldi. İyelik eki neye gelir? İsimlere gelir. Mesela oda sözcüğü, odam dendiği zaman kime ait olduğu görülüyor? Birinci tekil kişi. Ben, bana ait olduğu değil mi? Ama şahıs eki neye gelir? Fiillere gelir diyeceğiz. Burada dikkatli olalım çocuklar. Evet. İkincisi şu, neyse silmeyelim. İki. Bilinmeyen, duyulan veya mişli geçmiş zaman. Ekimiz ne çocuklar? Mış, miş, muş, müş. Evet. Yukarıdaki örneğimizi yazalım. Kal. Ne diyeceğiz? Kalmış, ım. Kalmışsın, kalmış, kalmışız, kalmışsınız, kalmışlar şeklinde çekimini yapabiliriz. Tamam mı? Evet. Üçüncüsüne gelelim. Şimdiki zaman, içinde bulunduğumuz zaman diliminden bahseden zaman. Evet, ekimiz ne çocuklar? Yor. Evet. Kal. Kalıyorum. Şuradaki ı bağlayıcı ünlü çocuklar. Kalıyorum, kalıyorsun, kalıyor. Kalıyoruz, kalıyorsunuz, kalıyorlar diye çekimini yapabiliriz. Şimdiki zaman ekimiz neymiş? Yor. Dördüncüsü gelecek zaman. Ekimiz ne çocuklar? Ecek, acak. Kal, acak, ım. Şuradaki K yumuşayarak kalacağım şeklinde dönecek. Kalacağım, kalacaksın, kalacak. Kalacağız, kalacaksınız, kalacaklar diye çekimini yapabiliriz. Tamam mı? Evet. Beşincisine gelelim. Geniş zaman.
Ekimiz ne çocuklar? R, ır, ir, ur, ür, ar, er şeklinde yazabiliriz. Bunun örneği nasıl yapacağız? Kal, kalırım. Şöyle yazalım. Evet, kalırım, kalırsın, kalır. Kalırız, kalırsınız, kalırlar. Evet çocuklar, fiil kip iki ana başlığa ayırdık. Haber kipleri beş tane. Görülen, bilinen, dili geçmiş zaman. Ekimiz d, di, du, dü, t, ti, tu, tü. İkincisi bilinmeyen, duyulan yani mişli geçmiş zaman ekimiz mış, miş, muş, müş. Üçüncüsü şimdiki zaman ekimiz yor. Dördüncüsü gelecek zaman ekimiz ecek, acak. Beşincisi geniş zaman ır, ir, ur, ür, ar, er diye söyledik. Evet, şimdi ikinci ana başlığımıza gelelim. Dilek tasarlama kipleri. Bunlarda zaman anlamı yok dedik. Burada ne anlamlar var? Ee, gereklilik, şart, emir gibi anlamlar var. Evet. İlk başlığımız gereklilik kipi. Ekimiz ne çocuklar? Meli, malı. Evet, ilk önce fiilimizi yazalım. Kal. Hangisi uyuyor? Malı değil mi? Kal, malı. Kalmalıyım. Kalmalısın, kalmalı. Kalmalıyız, kalmalısınız, kalmalılar şeklinde çekimini yapabiliriz. İkincisi şart kipi. Ekimiz S, sa. Evet. Kal, sam. Kalsan, kalsa, kalsak, kalsanız, kalsalar şeklinde çekimini yapabiliriz. Üçüncüsü istek kipi. Ekimiz E, A. Kal. Şu şekilde yazıyorum. Evet, hangisi uygun? A. Kalayım. Kalasın, kala.
Kalalım, kalasınız, kalalar. Şu kala, biz genellikle kullan, kullanmayız çocuklar. Bu Azerbaycan taraflarında e, kullanılıyor. Biz daha çok kalayım, kalalım. Yani birinci tekil ve birinci çoğul e, çekimlerini kullanıyoruz. Evet. Dördüncüsü emir kipi. Emir kipinin diğer kiplerde olduğu gibi bir eki yok. Şahıs eklerine göre çekimi yapılıyor çocuklar. Evet, ilk önce yazalım fiilimizi. Kal. Evet, yazdık. Kal. Birinci tekil kişi. Kişi kendine emir verebilir mi çocuklar? Hayır. Birinci tekil kişinin yani benim çekimi yok. Burayı silelim o halde. İkinci tekil kişi yani sen, sana nasıl emir verilebilir? Kal şeklinde, değil mi? Üçüncü tekil kişiye kalsın. Birinci çoğul biz. Yani insan kendine emir verebilir mi? Hayır. O zaman birinci çoğulun da çekimi yok çocuklar. Evet, ikinci çoğula bakıyoruz. Kalsınlar. Pardon, şurada bir yanlışlık yaptım. Kal. Evet, kalsın. Kişi, birinci e, çoğulun çekimi yok dedik. E, kişi kendine emir veremez. Siz ne diyeceğiz? Kalın ya da kalınız. Üçüncü çoğulunda e, nasıl olur? Kalsınlar şeklinde olur çocuklar. Evet, burayı da bir tekrar edecek olursak dilek tasarlama kiplerinde zaman anlamı yok dedik. Gereklilik kipinin eki melimalı, şart kipinin eki S S A, istek kipinin eki E A, emir kipinin e, herhangi bir eki yok. Şahıs eklerine göre şekilleniyor dedik. Birinci tekil ve birinci çoğul kişi çekimi de yok çünkü kişi, insan kendine emir veremez dedik çocuklar. Şurada bir şey hatırlatmak istiyorum. Şimdiki zamanda ekimiz yor dedik ama yor ekinin anlamını veren bir ek daha var. Makta. Bunu unutmayalım. Testlerde çıkıyor. Mesela kalıyorum dedim. Yor ekinin yerini kalmaktayım şeklinde de kullanabiliriz. Tamam mı? Evet, şimdi burada dersimizi sonlandıralım. Burayı tekrar etmeyi unutmayalım. İyi günler diliyorum.